Balkondakiler. Duyuyorlar beni. Hey! Balkondakiler! Duyuyorsanız beni, açın ışıkları. Hey! Balkondakiler! Duyuyorsanız beni, açın kapatın ışıkları. Hey! Balkondakiler! Açın açın kapatın tüm ışıkları. Hey! Balkondakiler! Açın açın kapatın tüm ışıkları. Herkesi anladım balkonlarda evlerindeyken. Ben sizlere burada şarkı söylerken, soluma baktım tüm apartmanlar oturmuş izliyor. Benim şarkılarımı onlar dinlerken. Şaşırmadım, şaşırmadım, şaşırmadım. Ama bir şeye çok şaşırdım. Evleri anladık, balkonları, ama bu ne abi? Apartmanın tepesindeki ışığı. Hey sen düşeceksin oradan. Eğer burada yanlış görmüyorsan. Hey sen düşeceksin oradan. Aa, orası terasmış. Ben onu apartmanın çatısı sandım ya. Işıkçı abi çok teşekkür ediyorum aydınlattığın için. Ben de dedim ki gariban orada çatıda düşecek. Ben yanılmışım. Eee zenginlik böyle bir şey. Çatı böyle. <laughs> Teras. O zaman yansın sönsün ışıklar yapalım. Arkadaşlar yarın yarın hepinizi meşhur edebilirim. Hepiniz meşhur olabilirsiniz. Sadece yapacağınız tek şey, yansın dediğimde telefon